Uy, benim öküzcüm. Nasıl da masum uyuyor. Hayatımda gördüğüm en masum öküz. Aşkım. Kuzey. Haydi uyan artık bak ha, sabah oldu haydi. Ih deyip durma kurban olayım. Haydi bir şey söyle artık. Heh.
Evet.
Uy, çözülmedi mi dilin? Uy, kurban olduğum Rabbim, bu da mı gelecekti başımıza? Aşkım kurban olayım üzülme. Ben seni her türlü anlarım. Ben anlarım seni her türlü.
Sen çok mu üzüldün?
Ulan çözüldü mü dilin?
Hı hı.
Başını sallayıp durma, çözüldü mü de hele.
Çözüldü aşkım, şaka yaptım ben sana ya.
Komik mi?
Komik, çok komik.
Ula bana bak. Yoksa dün de mi böyle numara yaptın?
Hayır aşkım, orada gerçekten tutulmuştu dilim. O kardeşine de göstereceğim, intikamım acı olacak. Hiç özür dilerim yani, kusura bakma.
Özür dilemene gerek yok. Aa, al intikamını al. Aa, ödet ona bedelini yani.
Zeynam benim, Wonder Woman'ım benim.
Uy Allah'ım sağ şükürler olsun. Konuş konuş, aha susma. Söyle. Bir kelime et ula.
Böyle böyle.
Kurban olayım. Haydi başka kelimeler söyle ha.
Lüm lüm la la la.
Uy, Kuzey.
<laughs> Tamam tamam, bir şey yok.
Uy. Of.
Hey! Demişler ki öldü. Söyleyin onlara Kral İbo geri döndü.
Kral mı? Senden olsa olsa kralın soytarısı olur. Bu mekanın kralı belli.
Oo babuş, hayırlı olsun yeni mesleğin. Kuzey'in dal kavukluğuna mı başladın?
Yo, kendimden bahsetmiştim.
Bırakırım düşersin.
Allah.
Hah, çiçekler de geldi. Hikmet, Şükrü yardım edin, çiçekleri de koyalım masalara.
Emredersin genç patroncuğum.
Ay.
Ver ver, son dokunuşlara bayılırım.
Ay vallahi çok güzel bir tercih yapmışsın.
Hiç zor olmadı. Çiçekçi nasıl bir şey istiyorsun dedi. Ben de senin fotoğrafını gösterdim, o kadar.
Dıdım dıdım tıs.
Sen benim ablama yapayım dedin az önce. Benim ablama güzel kokmuyorsun dedin, ben mi yanlış anladım?
Ay hayır ya, öyle demek istemedi. Asla soğumaz demek istedi. Ölümsüz demek istedi yani. Ay restoran çok güzel oldu ya. Ellerimize sağlık.
Şaka bir yana evet. Her şeyi perfecto bir şekilde hallettik. Aferin bize.
Yani biz Kuzey'in kızlarıyız değil mi? Elimizin değdiği her şeyi güzelleştiririz.
Tabii canım. Yayladaki köpek kulübesini bile sıcacık bir yuva haline getirdik biz.
Kızlar, biz üç kardeş hep birlikte olalım, tamam mı? Çünkü biz birlikteyken üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Yani kız kardeşlik kazanacak. Anlaştık mı?
Sen bana hiç böyle dokunaklı şeyler söylemiyorsun Şükrü abi.
Lan onlar kız kardeş dedi, kız kardeş. Biz ne kız kardeş miyiz lan?
Sus ve gel buraya şapşal.
Hey.
Kızlar ben sizi çok seviyorum. İyi ki benim ailemsiniz. Lütfen her günümüzü sanki son günümüz gibi doya doya yaşayalım, olur mu?
Kim bilir? Belki de bu son günümüzdür. Güzel sonlara diyelim.
Öyle söylemeyin. Her son yeni bir başlangıçtır. Güzel başlangıçlara diyelim, olur mu?
Üniformalarımıza da kavuştuk. <laughs> İftarda çılgın müşterilerimize hizmet edeceğiz.
İnşallah hamlamamışımdır ya. Önceden iki elime dörder tabak sığdırdım. Şükrü abi hadi gel tabak antrenmanı yapalım.
Vallahi siz yatın kalkın Halil'e şükredin. Ramazan'da iftardan sonra kadar dükkan açmak onun fikri.
Ne var yani, benim de aklıma gelmişti.
Neyse benim kimi çağıracağım belli zaten. Şoförümü kapar gelir.
Ben de Legolas'ımı çağıracağım.
Feride, bence sen de beni kaçırma. Pişman olmazsın derim.
Bak canım, hiçbir zaman Legolas ve Frodo kategorisine giremeyeceksin. Loser.
Legolas olmak için 40 ton ağırlık kaldırman gerek. Ay ben işe geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım.
Sorumsuz. İlk günden şu yaptığın şey... Ben de geç kaldım. Bir dakika, ben de geç kaldım.
Sen nereye geç kaldın? Sen de mi işe girdin?
Ya Osman beni muavini olarak yanına aldı.
Ha, ben ciddi bir iş sanmıştım.
Ciddi zaten. Erkekleri boş bırakmaya gelmez.
Ben de işe geç kaldım.
Sen nereye geç kaldın?
Bulaşıkhaneye.
Ben de gideyim yardım edeyim.
İyi tamam.
<clears throat> Hey. Bunları ben alayım, sen şey yapma, yorulma.
Yo, katladım ben. Alayım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.